Cümleten selamünaleyküm dostlar. KAHRAMANMARAŞ'TAYIM. Kahramanmaraş Kalesi ile canlı yayına başladım. Nasılsınız, iyi misiniz? Anadolu'muzu gezme, dolanma, yeni yerler keşfetme. Bu noktada Kahramanmaraş'tayız. Maraş'ın meşhur kalesinin önünde sizlere canlı yayında sesleniyorum. Şuradaki adı çok güzel. Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olamaz. Cümleten selamünaleyküm dostlar tekrardan. Nasılsınız, iyi misiniz? Kahramanmaraş'tan canlı yayındayım. Buraları gezip görüyorum, bakıyorum. Ama her taraf inşaat. Şöyle bir gölge oturayım. Yer gök inşaat Maraş'ta. İnanılmaz derecede bir hava kirliliği var. Toz. Yani şehir ayağa kalkmak için canhıraş uğraşıyor. İnşallah o kötü günler geçecektir. Ama sağlam bir keşmekeş var. Kimler nerelerde? Bilal Feyza şu an Kahramanmaraş'ta. Yarın başka bir yerde. Diğer gün başka bir yerde. Her an bir yerden karşınıza çıkabilirim. Haber anlatmayacağım. Sadece öyle canlı yayın açtım. Kahramanmaraş'ta olduğumu belirttim. Belki size Maraş'ın son halini gösteririm. Canlı yayında o kadar. Haberler inşallah akşam yardırmaya başlarız. Şimdi güneşte ben yanıyorum. Zaten karaydım, tam kara olacak. Hava çok sıcak. Şimdi haber yok. Haber akşam. Gece inşallah. Bazen çok yoğun olduğunda iki defa haberler anlatıyorum. Bugün bir haber. Piştim. <laughs> Şöyle bir küçük ağaç buldum, onun gölgesine oturdum.
Ahmet Yıldız, sanayi bölgesine gel yemek yiyelim. Eyvallah kardeş, Allah razı olsun. Mehmet Genç, Elbistan ora. Elbistan geleceğim inşallah. Elbistan.
Merhabalar. Bilal abi siz misiniz? Bilal abi siz misiniz?
Evet.
Babam sizi sürekli takip ediyor da konuşmak istiyor.
Şu an canlı yayında.
Aynen. Aynen, bozmak istemiyorum.
Babana selam söyle.
Aleykümselam.
İnşallah görüşürüz.
İnşallah.
Tamam.
Hemen şu ön tarafta dükkanımız var. Buyurun canlı yayından sonra oraya gelebilirsiniz.
Nerede?
Hemen dondurmacı.
Tamam inşallah. Canlı yayın bitsin.
Tamam.
Gelir.
Bekliyorum.
Tamam inşallah.
Sağ olun.
Görüşürüz, sağ olasın. Bir tanıdık geldi. Daha doğrusu beni tanıdı. Ben tanımıyorum ama tanıyacağız inşallah. Maraş'tan bir takipçi sağ olsun. Neredesin abi diyor Doğukan Kavak. KAHRAMANMARAŞ'tayım. Rusya. Zeki Çamsoy. Tokat. Tokat Zile. Git de Maraş dondurması ye diyor. <laughs> Yeriz inşallah. Dün bir tane yediydim. Tabii herkes bir yerlere bekliyor ama her tarafa gelemeyiz. Mikrofonu da almayı unuttum. Ses iyi gelmeyebilir. Hakan Gültekin Batum diyor. Batum'a da geleceğim inşallah. Öyle bir niyetim var. Batum'a da gelmeyi düşünüyorum. Bingöl'ü kardeşim selam olsun. Azerbaycan'a selam olsun. Net biraz zayıf. Vallahi Maraş'ta internet zayıf. Türkiye'de internet zayıf. Ben onu gördüm. Yani buralarda Kıbrıs'tan beter internet var. Yine bizde iyiydi Kıbrıs'ta. Kıbrıs'tan geldik buralara. Burada daha da yavaş. Kenelere dikkat diyor. Evet. Aynen öyle. Durmadan bacaklara bakıyorum. Bir kere başıma geldi. Kene ısırdı. Bir hafta hastaneye gittim geldim. Maraş adeta baştan yapıyorlar. Her tarafı. Şehir şehir, dükkan dükkan. İnsanlar önce oturacak yer. Ardından iş sahiplerine dükkanlarını geri yapma. Devlet epey uğraşıyor. Şöyle göstereyim. Kamerayı çevireyim daha doğrusu.
Şöyle bir gezeyim. Geze geze gideyim. İşi olan ayrılabilir. Haber yapmayacağım. Sadece öyle bir canlı yayın açtım.
Burama dede sen şurada.
Taş mescit. Namazı eda etmedik. Namazı kılıyorlar insanlar. Rahatsız etmeyelim. Her yere konteyner koydular böyle. Dükkan yok. Geçici konteynerler. Dükkan yerine. Çok sıcak buralar. Felaket.
Geri gönderdiler. Şimdi ciddiye yani bana bakmadı.
Şurada Ulu Cami vardı. Onu da baştan yapıyorlar. O da yıkıldı. Minaresi falan yıkıldıydı. Teyzem yerde bir şeyler satıyor. Çekmeyeyim, ayıp olur. Geçenlerde Hatay'a gittiydim. Kırıkhan'a falan. İslahiye'ye. Yani oralarda çok felaket durumda. Yıkım çok fazla var oralarda da. Allah herkesin yardımcısı olsun. Çok zor. Devletimiz büyük bir yükün altından kalkmaya çalışıyor. Yani bunu gördükçe daha iyi anlıyorsun.
Bağış yaparak geleceğini değiştirmeye vesile ol. Bayram
İşte Maraş'ın tek tük sağlam kalan yerleri buralar. Dondurma var. Dondurma istiyor musun?
Attın geri yemedi
Oo. Trafik kilit. Kapalı çarşıya girelim. Burada daha serin. Türkiye'nin her tarafında var. Kapalı çarşı. Maraş'ta internet zaten zayıf. Bir de <laughs> kapalı çarşıya girdim. Tam zayıf oldu. Tam çekmez oldu. Çıkayım geri. 40 derecede dolanmaya devam. Yeni gelen dostlar hoş geldiniz. Bilal Feyza ile Kahramanmaraş. <laughs> KAHRAMANMARAŞ'TAYIM. Güç olan ayrılabilir.
Sen ne dersin?
Haberler akşam inşallah. Maraş'ın meydanı, Kıbrıs meydanı. Eskiden burada Kıbrıs'a dair bir harita merita vardı. Artık o Kıbrıs meydanı sadece ismi kaldı. Yani çok değiştiler buraları. Beton, yol, deprem de üstüne geldi. Şuralar bir alt geçit yapılabilirdi. Alttan arabalar geçer. Üstten ne bileyim köprü. Ya da üst taraf park olurdu sadece insanların oturacağı, gezeceği, araca trafiğe kapalı, trafik aşağıdan giderdi. Öyle bir şey yapılabilirdi ama Maraş'ta şehircilik, şehir planlaması kötü maalesef. Bir de deprem oldu tam. Şu an keşmekeş var. Trafikte yollara giremiyorsun.
Arabayla geldim. Arabayla Türkiye turu yapacağım inşallah. Maraş'ın meşhur firiği, firik diyorlar buna. Tarhananın yaş hali. Tarhana firik. Tabi dondurma en başta. Maraş'ın yöresel yemekleri, kültürel işaretleri diyelim. Kuyumcular tıka basa. Kendim çekeyim. Dolanıyorum. Burada bir meşhur tatlıcı vardı. Hep oradan yerdim tatlıyı. Kıvrım tatlısı. Taş tatlıcıydı. Taşhandı. Neydi adı, unuttum, adını da unuttum. Bir bakalım. Duruyor mu yoksa da depremde gitti mi? Hep dükkanlar buraları çekmişler.
Kan bağışı yapalım, hayat kurtaralım.
Şuraya bir üst geçit yaptılar ama çok uyduruk bir şey üst geçit. Aşağıda trafiği de engelliyor. Sil baştan buraları yapmaları lazım. Hep tadilat var. Girişler kapalı. İnşallah şu ağaçlara bir zarar vermezler. Eski çınar ağaçları. Yergök İnşaat Maraş'ta. Yani trafik zaten keşfekeş. Hep buralar yıkıldı. Binalar hep yıkıldı. Şu aşağılar hep inşaat. Şu tarafta Azerbaycan mahallesi var. Geçtiğimiz haftalarda geldiydi Azerbaycan Başkanı İlham Aliyev, Sayın Erdoğan'la beraber açtılardı. Beni beklemediler. <laughs> Beni bekleseler iyi olurdu. Mayamcı.
Abo yıkılmış her taraf. Aha yol bitti. Dur bakalım nerede bitiyor. Benim tatlıcı gitmiş. Başlayayım. İnşaat. Tabii bu tozun toprağın içinde yiyecekler de maalesef çok sağlıklı olmaz diye düşünüyoruz. Esnafımız inşallah tedbirini alıyordur. Maraş kalmamış. Maraş'ın merkezi, meydanı, her taraf yıkık, dökük. Trafik tam bir kaos. Tam bir keşmekeş. Çünkü her taraf ağır iş makineleri, kamyonlar. Yollar küçüldü, yollar kapatıldı. İnsanlar gidemiyor, arabalar gidemiyor. Maraş'ı tanıyamıyoruz. Bundan salmış olalım. Allah beterinden korusun. Tabii 100 yılın depremini çok felaketti ama inşallah üstesinden kalkacak Maraş ve yöre şehirleri. 10 büyük şehir. Her taraf yıkık. Çok zor. Burası kapalı mı? Neymiş? Semerciler Çarşısı. Kapalı çarşıya girersem çekmez internet. Muhammed diyor Maraş 10 senede daha ayağa kalkmaz. Vallahi öyle gibi gözüküyor. Bir 10 yıl daha lazım. Yani tam böyle şehrin oturması için bir 10 sene lazım. 5 yıl yarı zaman, 10 yıl anca. Ama şöyle liyakatli yöneticiler gelmesi lazım. İş bilen, tuttuğunu koparan. Maraş'ta o eksik gibi. Gibisi fazla eksik.
Yeni gelen dostlar hoş geldiniz. KAHRAMANMARAŞ'tayım. Çarşı pazar dolanıyorum öyle. Yukarıda Sütçü İmam var. Sütçü İmam'ın türbesi. Oralar yıkıldı mı acaba? Bir Fatiha okurduk. Fransızları Maraş'tan kovma seferberliğinde Sütçü İmam en baştaydı. Ve tabii tüm Maraş halkı. Herkes bir yerde. Türkiye gelince böyle bir şaşırıyorum yani. Kıbrıs'tan çok farklı Türkiye. Yaşantıyla, trafikle, kültürle her şey farklı yani. Hatta ki Türkiye'de her şehir farklı. Her şehrin kendine has bir kültürü var. Bir yaşantısı var. Mesela bizde bu saatte Kıbrıs'ta sokakta insan bulamam. Ha o gördüğün insanlar da Türkiye'den gezmeye gelenlerdir Kıbrıs'a. Yavaş dayı düşüyordu.
Vallahi benim çekine kadar dayanmaya gücüm
Dayı hazır düşüyordu. Ama şu güzel Maraş'ta yer gök çeşme. Maraş'ın bu işi çok güzel. Yer gök çeşme.
Yani böyle Maraş'tan başka nerede gördüm? Çeşme. Görmedim bir yerde. Burada her tarafta hayrat var. Çeşmeler var. Maraş'ın tabii Fransızları kovması daha burada Kurtuluş Savaşı başlamadan Maraş halkının Çar'ın Fransızlar kovması adeta tarihe bir mühür olarak düştü. Bir başlangıç, bir işaret. Ne demişti o zamanlar? Cuma namazı. Rıdvan Hoca'ydı. Kalede Fransız bayrağı dalgalanan yerde Cuma namazı farz değildir denmişti. Bütün Maraş halkı Cuma'yı kılmadılardı. Herkes kaleye akın etmişti. Fransız bayrağını